Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar kanal tanıtımını yapacağım. Bugün kanalımın tanıtımını yapacağım sizlere. Arkadaşlar kanalımda ilk önce birinci kuralımız, kanalımda ne oyunlar gelecek? O oyunları söyleyeyim. Arkadaşlar Minecraft, Euro Truck Simulator 2, SWAT 4 gelecek arkadaşlar. Ve birkaç oyun daha indireceğim. Onlar o oyun indirdiğim oyunlarında videolar gelecek, konuşamıyorum. Arkadaşlar öncelikle kanalım oyun videosu olacak. Yani oyun kanalı olacak. Size bunu söyleyeyim ilk önce. Ve böyle bilgisayardan videolar gelecek. Full bilgisayardan videolar gelecek. Bilgisayarın Windows 10 arkadaşlar. Video çekme programımda Bandicam olacak arkadaşlar. Video çekme programım Bandicam şu olacak arkadaşlar. Ve her ilk başta zaten fazla like almayacağız. Fazla izlenme de almayacağımız için. İlk başlarda videolarımda 5 like geçerse onlara bir sürpriz yapacağım arkadaşlar. Sürprizimi beğeneceksiniz arkadaşlar. Bayağı beğeneceksiniz hem de. Size bedava oyun indirme şeyini göstereceğim. Bedava oyun indirme. Mesela paralı oyunları bedava indirebileceksiniz. Onu göstereceğim arkadaşlar. Hatta şimdi göstereyim arkadaşlar. Size bir iyilik yapayım. Abi tavsiyesi. Size bir göstereyim arkadaşlar. Buradan arkadaşlar böyle Zona adlı uygulama. Bunu indirin arkadaşlar. Mesela Steam'daki bütün ücretli oyunlar burada ücretsiz arkadaşlar. İstediğiniz oyunu buradan ücretsiz olarak indirebilirsiniz. Mesela Minecraft yazalım. Mesela Minecraft yazalım. Bir tek oyun da değil arkadaşlar. Müzik, film, radyo, sport falan filan, movies. Orada bir şeyler yazıyor işte. Böyle Minecraft arkadaşlar, Store Mode bile var. Ve arkadaşlar mesela SWAT 4 benim indirdiğim oyun. SWAT 4. Neyse siz buradan böyle bakarsınız. Hatta SWAT 4 de bu.
Böyle arkadaşlar. Hatta ben oyun indiriyorum şu an. Evet arkadaşlar, bu kadar. Ve vloglar da gelecek. Size yüzümü falan göstereceğim arkadaşlar. Vloglar da gelecek. Size yüzümü falan göstereceğim. Böyle facecam'li videolar gelecek arkadaşlar. Ve bayağı güzel olacak. Mikrofonum da var. Sesim umarım güzel geliyordur. Arkadaşlar şimdilik bu kadar. Söylemediğim bir şey varsa özür dilerim şimdiden. Diğer videolarımda aklıma gelirse söylerim. Arkadaşlar bu kadardı. Benim birinci kanalım daha vardı. Beni belki oradan tanıyanlar vardır. Bu yeni kanal açasım geldi. Böyle yeni kanal, yeni bir şeye başlamak istedim. YouTube'a yeniden başlamak istedim yani kısacası. Arkadaşlar bu kadardı. Videomu burada bitirmek istiyorum. Görüşmek üzere. Bay bay. Şu an izleyen varsa lütfen videoyu beğen tuşuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Ve abone ol tuşuna basmayı unutmayın. Abone olursanız sevinirim. Ve arkadaşlar videolarımı umarım beğenirsiniz. Bu kadardı. Görüşmek üzere. Bay bay. Bazı yerlerde konuşamadım. Bunun için sizlerden özür dilerim. Görüşmek üzere. Bay bay.